Abicim merhabalar.
Merhaba İsmail'cim.
Nasılsın, iyi misin?
Biraz hastayım ama grip, nezle.
Neyin var? Geçmiş olsun birader. Şimdi ben şunu soracağım sana. Son 3 ay kaldı ya sınava hani. Haziran'da sınav var malum.
Evet.
Öğrencilerimize bir tavsiyen, önerin var mı?
TYT AYT sınavı diyorum değil mi? YKS'den bahsediyorum.
Evet abi.
Tamam. Soru neydi bir daha sor.
İşte son hani 3 ay kaldı sonuçta sınava. Öğrencilerimize dedim hani bir önerin, tavsiyen, neti düşük olanlara bir hani yükseltmesi için bir manevra tavsiyen varsa.
Yani burada diyorsun ki sen bir soru soruyorsun bana. Sınava çok az bir zaman kaldı. Öğrenciler ne yapmalı diye soruyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi güzel kardeşim. Sınav bu sorun, zaman az kalmasın sorun. Şimdi sınavı kaldırma şansımız yok. Doğal seçilim bu. Yani seçiyorlar. Öğrenci seçiyorlar. Dünyanın her yerinde yapılan bir şey bu. Çok insan var. Az bölüm var. Meslek erbabı seçiyorlar. Yani doktor olmak isteyeni, mühendis olmak isteyeni sıralamaya göre seçiyorlar. Yani seçilim, seçim, sıralama, adına ne derseniz deyin, bir sınav var. Sınav dünyanın her yerinde var. İşte Batı ülkelerinde, Kanada'da, Amerika'da, İngiltere'de, Almanya'da birçok yerde ya lise notlarına göre ya da üniversiteler kendi kabul kriterlerine göre öğrenci seçiyor yani. Ama seçiyor. Yani isteyen herkes mimar olamıyor, isteyen herkes doktor olamıyor. Seçiliyor. İşte bizim gibi ülkelerde, işte Kore'de, Japonya'da, bu gibi ülkelerde de merkezi sınavlar var. Orada da seçim yapılıyor. Sonuç olarak sınavı kaldırma şansımız yok. Çünkü talep çok fazla, öğrenci sayısı çok fazla, meslekler az. Dolayısıyla bu seçim yapılacak. O yüzden sınavı kaldırma, sınavsız bir yere giriş şu an için bizim koşullarda çok mümkün gözükmüyor. Diğer problem olarak azlettiğin, yani problem olarak gösterdiğin şeye dönecek olursak çok az bir süre kaldı. Zamanı daha fazla zaman olması için ya gelecek sene deneyeceksin ya da zamanda yolculuk yapacaksın. Kuramsal olarak zamanda yolculuk mümkün. Yani Albert Einstein'in genel görelilik teorisine göre uzay zaman büküldüğü zaman, işte filmlerde var, Interstellar Yıldız Arası filmde de var. Zamanda yolculuk yapmak mümkün. Yani solucan delikleri ya da kurt delikleri dedikleri mevzuya benzer bir şekilde ya da çoklu evrenler sisteminde zamanda yolculuk mümkün teorik olarak. Ama şöyle bir durum var onda da. Zamanda yolculuk yapsam bile, yani bunlar 6 ay öncesine, 8 ay, 10 ay öncesine gitsem bile, hatta 2 yıl, 3 yıl öncesine gitsem bile yaşanılan şeylere müdahale edemiyorsun. Bununla ilgili dede paradoksu var. İnternetten açıp bakabilir öğrencilerimiz. Yani gitsen bile zamana sadece tanıklık edebiliyorsun. Yani müdahale edemiyorsun. Bu da ne anlama geliyor? 6 ay öncesine gitsen bile, bugüne geri dönsen bile yine aynı sen olacaksın. O yüzden zamanda yolculuk da faydalı değil bu anlamda. İkisini de kaldıramıyor, ikisini de düzeltemiyor. Sen ne soruyorsun bana?
İşte netlerini nasıl arttırırlar, ne yaparlar?
Bu saatten sonra netlerin artışıyla ilgili böyle çok keskin like'layacak, yani bizi like sayısını arttıracak sihirli bir çözüm ne yazık ki yok. Olsa keşke. Değil mi? Bir cumartesi günü gelip burada video çekim yaptığımıza göre, uğraştığımıza göre, mücadele ettiğimize göre öğrenciler de mücadele edecek kardeşim. Yani çalışacak. Bunun tek çözümü bu. Ne yazık ki bu. Ha, sistematik olarak motivasyon, nasıl ders çalışırım, ne çalışırım, ne kadar çalışırım, bu kişiden kişiye göre değişiyor. Ne yazık ki yani. Ben de diğer YouTuber'lar gibi ya da diğer fenomenler gibi sihirli sözcükler söylemek isterdim ama ne yazık ki gerçekçi değil. Umut tacirli olur. Ama şöyle bir şey yapılabilir. Benim gözlemlerim, deneylerim ve okuduğum kitaplar, yayınlardan yola çıkarak şunu söyleyebilirim. Deneme sınavı bu anlamda çok işe yarıyor. Yani öğrencilerin konu testlerini bitirdikten sonra deneme sınavlarına neden başarıya yansımıyor diye sorusunun cevabı aslında deneme antrenmanlarının az olması. Yani şöyle düşünebiliriz. Siz bir bilgiden başka bilgiye kısa sürede zaman darlığında, zaman baskısı, psikolojik baskı altında geçemiyorsanız sınavlarda başarılı olmanız biraz zor. Yani sınavda kaybolmanız gerekiyor. Bu da antrenman gerektiriyor. Denemelerde işte birinci soru optik sorusu, optik bilginizi hatırladınız. Beyniniz onu ekrana yansıttı, çözdünüz soruyu. İkinci soru diyelim ki iş güç enerji sorusu ve o hızlı bir geçiş, yani o bilgilerin tekrar hatırlanıp öne gelmesi zaman alabiliyor veya getiremiyor öğrenci, hatırlayamıyor. Bu da sınavda telaş yaratıyor. Telaş da bir sis perdesi, algıda bozukluk yaratır. Dolayısıyla sonuç kötü gelebilir. Bunu atlatmanın en güzel yolu dakikalı test çözme, saatli test çözme, bol tekrar yapma, yüksek sesle tekrar etme ya da bir evde işte büyük anneniz, büyük babanız, bizim deyimimizle ebeniz, dedeniz varsa onları anlatmak veya küçük kardeşinizi anlatmanız, yüksek sesle anlatmanız, duvara bile anlatmanız yeterlidir.
Bir şey soracağım. Peki bu çocuklar mesela yeni nesil sorulara, yani yeni nesil sorularla daha çok deneme sınavlarında karşılaşıyorlar. Yani tamam soru bankalarında koydular ama sanki eleyici sorular hep deneme sınavlarına saklanmış durumda yayın evleri tarafından. O zaman şöyle bir şey olabilir mi? Mesela çocuklara temelini alsın diye normal hani eski nesil dediğimiz o klasik fizik ya da klasik matematik eğitimi çocuk iyi alsın, temelini alsın. Sonra direkt eline deneme sınavını alsın. Sonra çözmeye başlasın ve deneme sınavına adapte olsun.
Evet.
Direkt.
Bir defa konuyu çok iyi öğrenecek. Konunun hem bir ayrıntısını neden sonuç ilişkisi kurarak kendisi bir defa yazacak veya konuşacak, birini anlatacak. Bol bol YouTube'da çok iyi öğretmen arkadaşlarımız var. Çok iyi anlatan matematikte, fizikte. Ben öneriyorum da arkadaşlara. Dinlesinler. Bol tekrar, Beyinde kalıcı bir şey yaratır, etki yaratır. Bol tekrar çok önemli burada, püf noktası. Neden sonuç ilişkisi kurmak çok önemli. Ve bunları sorularla pekiştirmek, bilgiyi aslında bir nevi tekrar etmek gibi bir şey. Yani bilgiyi orada kullanmak aslında bir nevi tekrar ediyorsun. Deneme sınavı mutlaka konu bitmeden yapılamıyor tabii. Bütün konular bitecek diye bekliyor ama insanlar branş denemeleri yapılabilir. Yapamadığı tabii konu denemeleri olabilir.
Konu denemeleri.
Varsa böyle yayınlar. Yani denemedir bu işin sırrı. Ya da hiç olmazsa yapamıyorsa çocuk, mesela fizikten örnek vereyim. 2 tane mercek sorusu testi çözdüyse yanına bir tane işte iş güç enerji, bir tane atıyorum kafadan işte ısı sıcaklık testi alıp bunu dakikalık tutup böyle testler de çözebilir. Kendi kendine organize edebilir. Kitaplardan yırtıp yaprak testleri kullanarak da yapabilir. Önemli olan şu, geçişlerin hızlı olması. Zaman çünkü çok baskı, aile baskısı, beklenti baskısı, gelecek baskısı. Bunlar hepsi o küçük yaştaki çocuklarda ne yazık ki dönemimizde çocuklar biraz daha böyle yetişkin, narin, yani büyük, beden olarak çok büyük ama ruhen biraz çocuk gibiler. Problem çözme yetileri son derece zayıf. O soğukkanlılığı her zaman sergileyemiyorlar. Bunu atlatmanın en güzel yolu benim kanımca bol bol deneme çözmek. Nerede deneme bulurlarsa girsinler, yakalasınlar. Evlerde branş denemeler yapsınlar. Yapamadığı soruları bir daha üstünden geçsinler. Arkadaşlarına, öğretmenlere çözsünler ya da kara barkod sistemleri var. Mutlaka o sorun çözümlerini öğrensinler. Mevzu bu kadar basit aslında. Dersi derste öğrenmek, tekrar etmek, bir sonraki derse hazırlamak, tabii bunlar çok önemli ama işin sırrı sınavda başarı ancak bir sınav olur. Yani bu futbol maçlarında da var. Takımlar niye devre aralarında ya da milli maç aralarında antrenman yapıyor? Böyledir bu iş. Yani Beşiktaş'ın ya da Fenerbahçe'nin ikinci, üçüncü ligdeki ya da daha düşük takımdakilerle maç yapma ihtiyacı var. Yeniyor zaten, yener. Ama neden yapıyorlar? O süreklilik önemli. Yani her bir pozisyondaki hamle geliştirme önemli. Pozisyon alma önemli. Yardımlaşma, pas trafiği, işte nereye kimin kaçacağı belli olsun. İyice otursun, bol bol tekrar içerir bu. O müzisyenler de, sporcular da, sanatçılar da hep aynıdır. Yani 10.000 saat diye bir kural var. Ne kadar çok tekrarlarsan başarı o kadar geliyor. Dolayısıyla tekrar, yüksek sesle konu anlatımı, neden sonuç ilişkisi kurmak ve en sonunda da nihayetinde deneme sınavı bence başarının anahtarı diye düşünüyorum.